Yumuşuk o sabah şehri keşfetmek istedi. Parkta yürüyen insanların arasında minik tacını düzeltti ve derin bir nefes aldı. Burası doğadan biraz farklı. Yumuşuk göletteki ördekleri görünce sevindi. "Akrabalarım" diye koştu ama ördekler onu görünce kahkaha attı. "Sen civcivsin canım, buraya özel kart lazım." Yumuşuk moralini düzeltmek için alışveriş merkezine girdi ama döner kapıya sıkıştı. Güvenlik görevlisi ne yapacağını bilemedi. "Bir civciv sıkıştı," dedi telsize. Kimse inanmadı. Serbest kaldıktan sonra kahve sipariş etmek istedi. "Bir tane küçük su," dedi ama barista "Flat white mı, macchiato mu?" diye sordu. Yumuşuk sadece "Beyaz olan" dedi. Biraz rahatlamak için yanlışlıkla bir insan spasına girdi. Köpük banyosuna atladı. Herkes "Bu ne?" diye bağırdı. O sadece "Ben bakımdayım" dedi. Çıkışta tüyleri köpükle kabarmıştı. Rüzgar birden esince uçtu. Yumuşuk caddede süzülürken herkes telefonunu çıkarıp video çekmeye başladı. Sosyal medyada anında viral oldu. #FlyingPrincessChick. Bu akşam Yumuşuk bir otobüs durağında oturdu. Artık herkes onu tanıyordu. Ama o sadece gülümsedi. "Küçük bir civciv için fena gün sayılmaz," dedi. Tam eve dönerken telefonuna bir bildirim geldi. Yeni teklif. Kahve markasının maskotu olmak ister misin? Yumuşuk düşündü ve sadece dedi ki, "Ama ben hala çaycıyım."